Günaydınlar. Güzellik Saati programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine çok renkli, çok detaylı ve önemli bilgiler vereceğiz. Neden detaylı diyorum? Çünkü bizim ayrıntıda kaçırdığımız detaylar çok önemlidir. Şimdi ne yapıyoruz? Tonikler. Evet, tonik hayatımızı kolaylaştırıyor, cilt kalitemizi arttırıyor. Hayatımızda tonik olmalı. Çok fazla tonik kullanmıyoruz. O yüzden bugün fazlasıyla beraber tonik yapacağız. Fazla fazla. Şimdi sarımsağı kullanacağım. Sabah sabah güzel bir koku olmayacak ama sarımsağı hemen kullanalım. Şimdi e, cilt güzelliği için bir şey söyleyeceğim. Hemen bunu not alın. Şu an burada süt olmadığı için şöyle bir böyle bir başı sarımsakların hepsine, benim yaptığım bir şey bu arada. Üniversitedeyken e, hocamız söylemişti. Bunların hepsini bir taşım sütle kaynatıyoruz, süzüyoruz. Sonra bir küçük bir ka- e, kapalı bir bor- borcam olur, e, cam şişe olur, ne olursa, kavanoz olur. Koyuyoruz kaynattıktan sonra. Her gün bir tane yutuyoruz. Herhangi bir koku oluşturmuyor. Sütle bir taşım kaynattıktan sonra her gün bir tane yutuyoruz. Şu an mesela inanılmaz kötü kokuyor. Şimdi kaynamış suyun içerisine bir tane sarımsağı atıyorum. Bir çay bardağı dediğim için. Şöyle koyalım. Normalde formülü anladınız değil mi? Ee, bir taşım, hatta burada göstermiştim diye hatırlıyorum ama e, tabii ki rejide kaldım mı? O sor, baktılar mı? Yok mu? Var mıymış sordum. Yok, bulamadılar değil mi? Söylemiştim. Şimdi bir taşım sütle kaynatıyorum. Bununla ilgili formül yapmıştım. Sonrasında süzdükten sonra dolapta bitene kadar kullanabiliyorsunuz. Zaten e, bir başta üç, dört, beş, yedi, sekiz tane olsun. Hani bir hafta falan en fazla gider. Özellikle ben hasta olduğum zaman bunu çok kullanıyorum. Bazen unutuyorum. Bugün de yapacağım diye getirdim. Hemen iş yerine gidince yapacağım. Herhangi bir koku oluşturmuyor sütle kaynattığım için. Ee, enfeks boğaz ağrısına da iyi geliyor. Cilt güzelliğine de iyi geliyor. Hasta olmamız illa gerekmez. Cilt güzelliğimiz için e, bunu yapalım. Evet, bir dipnot olarak bunu söylüyoruz. Şimdi sorularınıza da cevap vermeden toniklere geçeyim. Hemen şu sarımsak kokusunu götürmek istiyorum kendimden. Sarımsağın üzerine limon kabuğunu ekleyeceğim. Tonik olarak. Bunlar demlenecek. Kaynamış su bu arada. Bir çay bardağı kaynamış su. Bu da cilt yenileme toniği. Bir diş sarımsağı koydum. Bir tane limonun kabuklarını koyuyorum.
Elde lekeler varsa şu şekilde iç kısmını özellikle bu mevsimde çok rahat yapabiliriz. yirmi dakika bekletelim. Alev alev yanmaya başladı benim elim şu an. Daha beyaz bir cilt için bu arada tırnak bakımı da yapmış oluyoruz. Etlerimiz için de çok faydalı limon, limon yağı yine çok faydalı. Tırnaklarımızı ısırıyorsak kabak çekirdeği yağı ile limon yağı sürelim. Ama hiç bunları bulacak imkanımız yoksa sadece limonu şu şekilde tırnaklarımıza, elimizin üstüne masaj yapıyoruz. Hem cilt yenilenmesi için hem ton eşitsizliği için elimiz için kullanabiliriz. Bu arada sadece elimiz için öneriyorum. Şimdi e, ton eşitsizliği için bir soru gelmişti. Patates yapacağım onun için. Patatesi güzel bir şekilde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kabuklarını tonik yapacağım. İçinde maske yapacağım. Bu arada gözaltı morlukları, torbalanmaları için de patatesin suyunu kullanabiliriz. Bunun için de soru gelmişti, cevaplamış olalım. Güzel bir şekilde yıkayalım. Şimdi burada yıkayacak durumumuz olmadığı için siz yıkayın evde güzel bir şekilde. Ve kabuklarını yıkadıktan sonra potasyum, magnezyum, mineral özelliği kabuğunda da var. Özellikle bunu e, topraktan alıp direkt yapabiliyorsak çok şanslıyız. Bir tane o küçük, yani çok büyük, orta derecede patates olsun. Bir çay bardağı kaynamış suyun içerisine bakın. Kaynanmış su bunlar. Çayın altındaki su var ya, sürekli kaynayan o su, bu gelen su. Şimdi patatesi de şimdi rendeleyeceğim. Bakın patates potasyum, magnezyum, mineral özelliği çok yüksek. O yüzden gözaltı morluklarına, pigment bozukluğuna, leke kullanabileceğimiz bir tonik. Göz çevresine bu patatesin suyunu buz kalıplarına koyarak donduktan sonra bir gazlı bez yardımıyla sabah akşam göz torbaları ve göz morlukları için kullanabilirsiniz. Ve normal toniğini de lekelerimiz için tonik olarak cildimizi otuz dakika bekletebiliriz. Bu formülleri yapmadan önce bütün formüller için söylüyorum. Elimizin üstünde formülleri yapıyoruz. Reaksiyon göstermiyorsa yüzümüze de sürebiliriz. Boğaz, e, dekolteye, boğaza, kulak arkasına, bilek içine gibi yerlere de sürebilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir kase alacağım. Orası biraz zor olacak çünkü. Şöyle hemen rendeliyorum. Yalnız sular biraz.
Güzel bir şekilde rendeliyoruz patatesi. Patates ciddi anlamda etkilidir. Her akşam vaktimiz varsa sabah akşam gözaltı morluklarımıza uygulayalım. Şimdi bunun suyunu da tonik olarak kullanacağız. Maske de kullanacağız. Şöyle gösterelim. Yakın. Suyu bu. Komple suyunu alacağım şu an. Şu şekilde bir su çıktı. Şöyle yakından görün. Çıkıyor hala. Evet. Şöyle sarı bir su. Şimdi bu lekelerimizi açacak. Şöyle hemen elime de süreyim. Yüz için harika bir tonik. Leke açma özelliği var. Ve herkes uygulayabilir. Peki gözaltı torbalanmaları var, şişlikleri var. Ne yapıyoruz? Bu suyunu buz kalıplarına koyuyoruz. Sonrasında çıkartarak bir gazlı bez ya da ince bir bezle göz çevremize, tüm yüzümüze de masaj yapabilirsiniz. Yalnız sabah ve akşam, e, yapabiliriz. Buz yakabilir. O yüzden kesinlikle bir bez yardımıyla ya da gazlı bez yardımıyla mutlaka yapın. Direkt sürmeyin, yüzünüzü, gözünüzü yakar. Şimdi patatesi tek başına bu şekilde tonik olarak kullanabiliriz dedim. Hemen tonik olarak uyguladım. Leke açmaya, pigment, özellikle pigmentlerin açılmasına, çünkü buradaki leke absorbe ediyor, nötralize ediyor, dengeliyor ve açmaya başlıyor. Düzenli yapıldığı zaman yirmi sekiz gün sonrasında fotoğrafınızı çekin, değişime inanamayacaksınız. Şimdi patatesin suyunu kullanacağız ve her zaman kullandığımız, özellikle Kore'de onlar için beyazlık asillik demekmiş. O yüzden hep beyaz olmaları pirinç ununa bağlıymış ve kendileri tabii ki pirinç ununu demliyorlar, süzüyorlar ve yüzlerine kullanıyorlar. Kullanılabilir ama eşit miktarda, düzenli, devamlı ve tüm yüzünüze eşit miktarda sürmek çok önemli. Ee, bunu daha önce paylaşmışımdır belki. Bir plastik cerrahımız hocamız vardı, bir dermatolog hocamız vardı, bir de ben bir program yapıyorduk. Kadına Dair diye bir program. iki bin on dört yılı Öyle bir yıl hatırlıyorum. Bir telefon bağlantısı aldık. Pirinç e, maskesi yapıyor ama eşit miktarda sürmediği için evet etkili bir şekilde açılmış ama bazı bölgelerinde açılma olmuş. Çünkü eşit ve dengeli sürmediği için. Bakın çok basit bir şey. E, hocalarım da ben de aynı fikirde, doğru sürmediğiniz için olmuş olabilir dedik. Olma olasılığı çok yüksek, başka bir durum söz konusu değil. Çünkü lekelerin bazı bölgeleri açılmış sürdüğü yerlerde, düzgün sürmediği yerlerde açılma olmamış. Yani bu formüller etkilidir. Düzenli, düzgün, eşit miktarda sürmek de burada çok önemli. Maskeyi bile eşit miktarda süreceğiz. Bir yerde açık kalmayacak. Buraya kalın sürdüysek buraya da kalın süreceğiz. İnce sürdüysek her yere ince süreceğiz. Bu da yine ilk program başladığında ne demiştim? Ayrıntılar. Bugün ayrıntılardan bahsediyoruz. Maskeyi eşit miktarda, aynı düzeyde, aynı dozda, aynı kıvamda, aynı şekilde sürmemiz şart. Kırmızı kalemle buraya çiziyoruz. En önemli şey, program, her programda söylüyorum. Ne diyorum? Yapacağımız tonik ve formüllere. Kulak arkası olur, bilek içine olur, elimizin üstü olur, dekolte bölgemiz olur. Maskeyi ya da toniği yapıyoruz, bekliyoruz. Reaksiyon göstermiyorsa yüzümüze bu formülü uygulayabiliriz. Peki patates suyunu e, tüm yüzümüze, tüm ciltlere uygulayabilir mi? Evet, ama hassassa, egzamalıysa beş dakikadan fazla uygulayamaz. Bir, buz e, kütlesini dondurarak, rozası var, egzaması var, hassas kuruysa kullanamaz. İki. Patatesin sadece suyunu kullanabilir bu şekilde. O da beş dakikadan fazla sürmeyecek. Hassas, kuru, nemsiz ciltler, görsel varsa koyalım. Bu ciltler kesinlikle, daha önce göstermişim çünkü kızarık, hassasiyet varsa, damarlar yüzeydeyse bu ciltler kesinlikle soğuk sıcaktan maruz olmaları gerekir. Çok sıcağa, çok soğuğa maruz olmamaları gerekir. Bu değil. Ciddi bir görsel vardı. Kırmızı, rozalı bir ciltti. Bu arada rozalı olan bir kişi, kılcal damarları yüzeyde çatlamış olan bir kişi de akne de görünebiliyor. Böyle bir e, maalesef üzüntülü bir olay da oluşabilir. Leke de olabilir. Yani birçok sorun bir arada olabilir. Hassasiyet, beslenmemiz, yaşam biçimimizden bu akne sonrasında iz. Bu da yine biraz akne rozasa gibi bir durumu var. Ee, soğuk da cildi yakar. Bakın biz bunu atlıyoruz. Soğuk yanıkları, sıcak, soğuk. E, diyelim ki kişi fin hamamına giriyor, buhar alıyor, çok fazla bir sıcağa giriyor, sonra tekrar soğuğa giriyor. Girebiliriz ama sonuçta cildimizi bilmemiz lazım. Hamam, sauna gibi şeylere hassas bir cilt giremez damarları çatlamışsa. Nasıl düzelir? Kolajen üretimi artarsa, doku düzelirse anca görünümde azalmalar söz konusu olur. Bu yine aknenin öncesi sonrası. Burada tabii ki akne sonrasında hassasiyetin görüyoruz, kızarıklığın oluşması.
Şimdi bakın bir sürü e, sorularımız var. Bu soruları da burada cevap vermek istiyorum ama şu tonikleri bitirelim bence. Toniklerden sonra burada sarımsağı koyduk limonun içine. <laughs> Bu arada çok güzel oldu. Bir maskeyi yapalım. Maskeden sonra devam edelim. Kaşık demiştim. Evet. Orada mı? Alalım kaşığımızı. Şimdi patates. Evet, leke maskesi yapıyoruz. Herkes kağıdı kalemi alsın, ekran başında kalsın. Evet. iki yemek kaşığı alacağım. iki yemek kaşığı pirinç unu. Şöyle sularını kullanacağım için şöyle yakından görünsün. Patates suyu, bakın orta boy bir patatesle pirinç ununu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi ben silme değil dolu dolu kullandım. Çünkü burada sarımsakla limon toniğini kullanacağım. Hala kokuyor. O yüzden biraz lavanta yağı ekleyeceğim. Lavanta ekleyebilirsiniz, melisa ekleyebilirsiniz. Ama limon yine birazcık kesti tabii ki. Patates suyunu biraz daha yine kullanacağım. Kabuğundaki suyunu. Güzel bir şekilde karıştıracağım. Zambak da bu arada çok güzel kokusu var. Zambağı da ekleyebiliriz. Hangisini seviyorsanız ve elinizde hangi varsa hoşunuza giden kokulardan, yağlardan kullanabilirsiniz. Bunlar esans olarak da veriliyor. Şimdi ben zambağı kullanacağım. Bir çay kaşığı. Dolu dolu bir çay kaşığı kullandık. Şu an bakın zambak da çok keskin olduğu için kokusu gitti. Yalnız bu harika maske şu anda hemen yüzüme sürmek istiyorum. Ama elime süreceğim. Bakın görüyor musunuz nasıl oldu? Kıvamına bakın. Kıvamı tam yüzümüze sürmelik oldu. Şimdi cildimizi temizledik. Temizledikten sonra tonik olarak patates toniğini kullanabiliriz. Ya da patates kabuğunun toniğini kullanabiliriz. Ya da limon kabuğuyla sarımsak e, toniğini kullanabiliriz tonik olarak. Şimdi e, patatesin ilk önce sürmüştüm. Elimde kalmıştı. Şimdi limonlu sarımsağı kullanacağım. Buradan da biraz patates alayım. Evet, toniği kullanmamın amacı emilim daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani ıslak, hafif böyle ıslak şekilde sürüyorum ki emilim daha hızlı gerçekleşsin. İlk önce gözeneği açar, sonra sıkılaştırır çünkü. Bakın sürümü de gayet rahat ve güzel oluyor. Islak olmasına dikkat edin. Bir fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Elinizle sürebilirsiniz, bir eldivenle sürebilirsiniz. Nasıl isterseniz sürebilirsiniz.
Bu arada sürdünüz, sonra üzerine tekrar ekleyebilirsiniz. Tekrar ekleyin, tekrar ekleyin. Kalın bir şekilde sürebilirsiniz. Haftada bir otuz dakika yapabiliriz. Hassas ciltler beş dakika. O yüzden yarım saat bekliyoruz. Eşit miktarda her yere bol sürüyoruz. E, hassas ise cildimiz bir saate kadar da çıkartabiliriz. Bu arada el içinde kullanabiliriz. El lekesi olanlar, kırışıklıkları olanlar bu maskeyi de yapabilirler. Hem ton eşitsizliği için hem leke için e, ve cildinizde soluksa, donuksa mutlaka yine cildimizi canlandırıcı bir maske olacaktır ve herkese tavsiye ederim. Şimdi vaktimiz yok demeyelim. Gerçekten vakit ayırmamız gerekiyor. Maskelere, toniklere, bir iş yaparken bile yüzümüze sürelim, bakımımıza devam edelim. Yemek yapıyorsunuz, işiniz var ya da e, işte çalışıyorsunuz, geliyorsunuz yorgunsunuz. İşte hem bu yorgunluğumuzu alacak, hem dinlendirecek, e, çoluk çocuk yor, <laughs> yoruyor olabilir ama gerçekten cildinize yaptığınız bakımla yüzünüze baktığınız zaman enerji toplayacaksınız. Çünkü insan aynaya baktığı zaman mutlu olmak istiyor. Sağlıklı güzel bir cilt hayal değil. Hep bunu söylüyorum. Fondötensiz bir cilt hayal değil. Bu maskeler, bu toniklerle e, özellikle önerdiğim burada çeşitli işte saç bakımından tutun el ayak bakımına kadar aslında hepimizin e, hepimiz için e, bunlar da sağlığa giriyor. Sadece manikür, pedikür ya da saçlara boyatmak anlamında değil. Bunlara bakım da yapabiliriz. Yine yağlarla bakım yapabiliriz. E, saç dökülmesi için çok fazla soru geldiği için biraz bu toparlamak amaçlı şunu söyleyeyim. E, çam terependin çok etkilidir ama tek başına cilde e, saça da sürülemez. Cilde zaten sürülmez. Bir bardak kaynamış suyun içerisine e, on damla, çay bardağı olduğu için on damla koyuyoruz, seyreltiyoruz ve saç diplerimize sürüyoruz. Düzenli yaptığınız zaman eğer hastalığımız yoksa, kronik bir saç dökülmemiz ona rağmen varsa saç dökülmemizi e, bitirecektir ve saçlarımızın yeni ve sağlıklı çıkmasını sağlayacaktır. Çam terebentin yüzümüze sürmüyoruz, saçımıza direkt sürmüyoruz, suyla ayrıştırıyoruz. Evet, e, yüzümde bir sürü bir sürü soru var. Bu sorulara da yüzüm niye kaşınıyor? Bilgi istiyorum hocam. <laughs> Yüzünüz e, kaşıntı, gerilme varsa bu nem yağ dengesi bozulduğu içindir maalesef. O ciltte gerginlik, kuruma ve kaşıntı yapar. Hassas ciltlerde bu olur. Meltem T V ekranlarındayız. Cilt lekeleri başka ne işe yarar diye sormuşlar. Cilt lekeleri Ee, öncelikle korumamız gerekiyor. Yaz kış cilt lekelerini korumamız gerekiyor. Yüzümde kaşınıyor, sivilce gibi şişlikler çıkıyor. Kaşıntıda böyle tatlı kaşınıyor, ne yapmam gerekiyor hocam demiş. Ee, zaten o akneyi bir tane görselimiz vardı. Bir tane e, akneli olan bir görseldi. Kişinin aknesinin anatomisini göstermiştim. Akneyi siz kaşıdığınız zaman tekrarına tekrar çıkacaktır. Virüstür çünkü akne ve dağılır. Elimizde oynama, sıkma gibi herhangi bir şey yapmıyoruz. İltihabı dağıtırız, daha kötü olur. Günaydınlar, günaydın demişler. Leke var, çiller var demişler. Sivilce ve lekeleri yok etme önerisi diye sormuşlar. Şimdi e, sivilce, lekeler, akneler birçok sorun bir arada görselde gördüğümüz gibi. Şimdi dönemsel, mevsimsel bu sorunları yaşıyoruz ama eğer kronik olarak devamlı bir şekilde cildimizde bu sorunlar varsa uzun bir yolumuz var. Çok sabretmemiz gerekiyor. Çünkü e, cilt bakım rutini oluşturduk diyelim ki cildiniz düzelsin diye. Ama uzun süreçte cildiniz bozulduktan sonra örnek veriyorum e, sekiz ay ya da dokuz aydır düzenli kullanıyorsunuz. Bir rutinimiz, bir düzelme başladı ama tamamen düzelmemiş olabilir. Çünkü e, mesela yirmi yıldan beri cilt bakım rutinimiz yok, lekemiz var, aknemiz var. Bu sorunlar, gördüğünüz sorunlar bir arada, birçok sorun bir arada yaşıyorsak, kronik bir durumdaysak eğer ne yapıyoruz? Hemen bir cilt bakımı rutiniyle ya da bir cilt bakımı işlemiyle cildimiz düzelmesi mümkün değil. Bunu herkese söylüyoruz. Ama ne yapıyoruz? Adım atıyoruz ve sürece giriyoruz. Düzelme sürecine giriyoruz. İyileşme sürecine giriyoruz. Her zaman söylediğim şey, Allah isteseydi biz dokuz ayda değil bir ayda da doğum yapardık, bir günde de yapardık. Bu süreç hayatımızda olmalı. Çok güzel ciltler süreçte bozuldu. Çok e, bozulmuş olan, çok e, kötü demek istemiyorum, hasara uğramış ciltler de süreçte düzeldi. Çünkü e, gerçekten her e, cilt güzeldir. Sadece bakmamız, doğru bakmamız, doğru analizle beraber her cilt güzel olabilir. Bundan hiç moraliniz bozulmasın. Aynaya baktığım zaman ben bu lekelerle mi yaşayacağım? Hayır, bu lekelerle doğmadık. Bu sorunlarla doğmadık. O yüzden bunları veda edeceğiz, elveda diyeceğiz. E, Meltem T V ekranlarında hafta içi her gün burada formülü yapıyoruz, cildi anlatıyoruz. Bakın şu an elimde kal- <laughs> şöyle kaldı bu maske. Görüyorsunuz dondu. Şimdi bu maskeyi üzerinden tekrar geçerek anlatıyorum. Bu maskenin inceliklerini anlatacağım. Tüm ciltler otuz dakika, hassas ciltler beş dakika. Kaşıntı, kuruma, yanma varsa onlar beş dakikayı kesinlikle geçirmiyor. Alarm kursunlar. Cildi temizledik, tonikledik. Tonik olarak da burada benim sarımsaklı bir toniğim var, limonlu. Bu da yine hassas ciltler bunu direkt kullanamazlar. Diğer ciltler, akneli ciltler, lekeli ciltler kullanabilir. Bunu kullandım. Patatesin kabuklarını yıkadıktan sonra patatesin kabuklarıyla ilgili bir tonik yaptım. Ve sadece patatesi rendeleyip onun suyuyla tonik yaptım. Elime sürdüm. Sürdükten sonra maskeye geçiyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu Pirinç unu kullandım ve patatesin suyuyla beraber karıştırdım. Yine burada limon toniğimden ve patates suyundan ekledim. Ama bu kadar çok yorulup nasıl yapacağım derseniz sadece patatesin suyuyla beraber karıştırıp yapabilirsiniz. E, suyu az gelirse eğer hafif hafif böyle normal içme suyu da ekleyebilirsiniz. Patatesin suyu az gelirse. Genelde yeterli oluyor orta patateste. Bu şekilde de sadece patatesin suyuyla da yapabilirsiniz. Sonrasında ılık suyla durulama işlemi yapıyoruz. Bu arada şunu geçmeden önce şurada patatesin posası var. Şöyle göstereyim. Ben şimdi bunu ne yapacağım? Bakın maskesini kullanma posasıyla da hemen gözlerimi bant yapıyorum. Keşke sürekli çekebilsem sizlere. Şöyle gözüme hemen bant yapıyorum. Böyle gaz beze sarıyorum. Bunları birer saat tutuyorum. Bakın iki tane var burada. Şöyle. Bir tane burada, bir tane şurada, iki tane. Gözüme bunları gaz bezle beraber bir saat bekletiyorum. Posasını da hiç atmıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Bazen bunu böyle streçliyorum. Buzluğa koyuyorum. beş dakika sonra alıyorum. Bu şekilde de yapabiliyorum. Göz çevremizin hem ödemi için hem morluğu için mutlaka yapalım. Vaktimiz yoksa en basiti patatesi şöyle keserek yıkadıktan sonra göz çevremize sadece böyle de koyabiliriz. Yapalım yeter ki. Şimdi ılık suyla durulamamız gerekiyor. Gelmişken soruları da cevaplayalım. Vakit varken bu maskeyi de bekletelim. Biraz daha vakit var sanırım. Hayırlı vakitler demişler. E, maskemizin tekrarını e, Meltem T V'nin YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Tekrarını sormuşlar. Kaçırdı, kaçıranlar için tekrarını ben çünkü üstüne bir daha ayrıntıyla anlattım. E, o yüzden vakit de çok yok sanırım. O yüzden e, tekrarında izleyebilirsiniz. Kulak kaşıntısı, başımda kaşıntı çok. Meltem Hanım sormuş. Meltem Hanım bunun için e, gidebilirsiniz bir hekime. Neden? Hani çünkü kulağınız, başınız kaşıntı neden oluşuyor? Bakılması gerekir. Bir alerjik durum söz konusu olabilir. Bunu tetikleyen bir şey olabilir. Kaşıntı ile ilgili değerlendirmek gerekir. Evet, cilt tonu eşitsizliği, gözaltı morlukları birçok sorunuza cevap vermiş olduk. Rica ederim. Teşekkür etmişler. Çenemde geçmeyen akneler için ne önerirsiniz? Çenenizdeki akneler için bir kadın doğuma gitmenizi öneririm. Dahiliye, kadın doğum, dermatolog <laughs> üçüne gidin. Sürekli çıkıyorsa, kronikse, erişkin akneniz varsa, yaşınız yüksekse ve devamlı çıkıyorsa bunları araştırıldıktan sonra herhangi bir sağlık sıkıntınız yok ise strese bağlı oluşabilir. Çünkü burası yumurtalıkları temsil ettiği için sağlık sıkıntınız yoksa o zaman maske önerebiliriz. Hemen önereceğim tonik şu olurdu. Sarımsaklı limon toniği uygulayabilirsiniz derdim. Ya da hemen aknenizin olduğu bölgeye şöyle sadece lokal olarak eğer hassasiyet yoksa şu limonu kesin Direkt üstüne koyun derdim. Şu şekilde lokal olarak koyabilirsiniz. Sonrasında bu o lokal olarak koyuyoruz. Öbür yere koymuyoruz. Sonrasında temizledikten sonra tekrar limonun küçük bir şekilde kesip yine oraya lokal olarak hem iltihabı kurutmuş olurum hem iltihabı dağıtmam. Bu şekilde de kullanabiliriz. Yalnız bunu yaptık. Hemen sonra ılık suyla duruluyoruz. Güneş koruyucumuzu evde dahi sürüyoruz. Dağılabilir. Dağılmasın diye akne bantları var. Üstünü kapatabilirsiniz hava almasın diye. Yani o bölgenin hava alması ya da akne kurutucu maske kullanabilirsiniz. Ama dışarı çıkarken değil de akşam bu maskeleri, bu tonikleri ya da limon toniğini yapabilirsiniz. Lokal olarak bakın tüm yüzünüze değil lokal olarak kullanıyoruz. Peki ilk önce ne yapıyormuşuz? Araştırıyoruz. Sağlık sorunumuz yoksa eğer yapabiliriz. Evet, şu anda çok güzel kurudu. Şöyle biraz toparlayacağım. Bakın ben burada stüdyo ortamında bu maskeleri yapabiliyorsam siz de rahatlıkla yapabilirsiniz maskeleri. Şöyle ılık suyla duruladıktan sonra tekrar toniğimi uygulayıp cildimde bırakacağım. Bir saate kadar bırakabilirsiniz. Ellerim çok güzel bir bakım oldu şu anda. Yüzümde güneş lekesi var hocam, ne yapmalıyız? Güneş lekeleri için anlatmıştım. Ee, birçok tonik ve maskeden yardım alabiliriz. Mutlaka güneş koruyucu kullanıyoruz. Yaz kış lekesi olanlar. Çok teşekkür ederim. Sizi çok güzelsiniz hocam. Çok sağ olun Emine Hanım. Kuyruk yağını kullanabilir miyiz cilde? Hayır. Kullanmayın kuyruk yağını cildinize. Ama isterseniz elinize kullanabilirsiniz. Ama yüzümüze her şeyi yapmıyoruz. Benim önerim değil. Hacamatta, sülükte, vücudunuza yapabilirsiniz önerimde ama yüzümüze yapmıyoruz. Yüz ayrı bir bölge. Yüz çok önemli. O yüzden yüzümüze dikkat ediyoruz. Şimdi toniğimizi şöyle aldım. Oh mis oldu. Şuraya da yapayım. Biraz da böyle tertemiz yaptık.
Toniklerimizi güzel bir şekilde cildimize bırakıyorum ben. otuz dakika sonra duruluyorum. Özellikle akşamları bu tonikleri yapalım. Lekelerin açılması için, ton eşitsizliği için yapıyoruz. Bakın limonu, kabuklarının ve sarımsağın toniğini yaptım. Programı en başından tekrar izleyebilirsiniz. Hafta içi her gün on kırk beşte sizlerleyiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.